Lokasyon olarak Bamboo Grove'u bitirmedik herhalde. Evet. Bamboo Grove'un üçüncüsündeyiz. Marsh of White Mist. Üçüncü tapınaktayız. Küçük tapınaktayız. Burada şu, yani buradan geldik. Karşısından şuradan içeri girdiğinizde gözüküyor zaten. Kaçırma ihtimaliniz pek yok ama ne olduğunu bilemediğim bir şey var. Bir bakalım. Luojia Fragrant Vine Material diyor. O ne? Inventory. Bu değil. Şundan. Legendary efsanevi diyor. Burada bulabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Fragrant Vine lokasyonundayız arkadaşlar. Lokasyon olarak Yellow Wind Ridge, Wind Information, Wind Seal Gate. Bu lokasyondayız. Wind Seal Gate'i bulamazsanız kanalımızda nasıl ulaştığının kaydı mevcut. Buraya geldiğinizde böyle bir alan. Şuradan geliyorsunuz. Buradan yukarı devam ediyorsunuz. Elemanlar mevcut. Şurada minik boss var. Minik bosslardan var. Bunun önünde duruyor zaten. Lokasyon burada. Luojia Fragrant Vine. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam. Fragrant Vine lokasyonundayız arkadaşlar. Chapter 3 Bölüm 2 Pagoda Realm Outside the Well. 4. hızlı seyahat noktası. Keeper Shrine. Bu noktadayız. Boss'la dövüşüp buraya geliyorsunuz. Buradan devam ettiğinizde, dümdüz devam ettiğinizde ağaç solda gözüküyor. Buradan ulaşabilirsiniz. Luojia Fragrant Vine. Lokasyonu bu şekilde, bir sonrakiyle devam edelim. Fragrant Vine'la devam ediyoruz arkadaşlar. Lokasyon olarak Travel the New West, Bitter Lake, North Shore of the Bitter Lake. Turtle Island'dan sonraki kaplumbağanın üstünden indikten sonra ilk şey zaten burada iniyorsunuz. Şurada bir yerde buraya geliyorsunuz. Buradan sağa doğru devam ediyorsunuz.
It's not easy to pick up.
Adamları dövmeden devam etmeye çalışacağım. Sağa doğru dümdüz devam ediyorsunuz. Demin dövdüm. Boss savaşı falan da var buralarda. Onlara dikkat edersiniz. Düz devam.
Dövmek zorunda mıyım bunu? Yok. Devam. Düz devam ediyoruz. Şu karşıki yola doğru. Buradaki aradan giriyoruz. Buradan yukarı, soldan devam. Burada elemanlar mevcut. Bunlar ben saldırmasam bile onlar bir tane daha vardı. Mecbur indirmek durumundayım. Nasıl kaçamazsın diyecektim. Bunları indirdikten sonra düz devam ediyorsunuz. Merdivenlerden yukarı. Buradan zıplayıp sola dönüyorsunuz arkadaşlar. Eleman var mı? Yok galiba. Sola döndüğünüzde burada. İlk geldiğimde iki tane eleman vardı. Aklınızda bulunsun. Luojia Fragrant Vine. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Fragrant Vine'la devam ediyoruz arkadaşlar. Bu Luojia Fragrant Vine. Lokasyon olarak Chapter 3 bölüm 4 Valley of Ecstasy Longevity Road. Hızlı seyahat noktasındayız. Buradan geldim. Buraya gidiyorum. Ben elemanları yolda gördüğüm kadar temizledim. Sizin karşınıza gelecektir. Sola doğru devam. Buradan sola doğru. Burada şu aşağı iniş var. Şu kapı. Kapıya doğru devam edin. Düz devam. Bir tane daha kapımız var. Burada güçlü bir arkadaş var. Dövmek isterseniz döverseniz. İkinci kapıdan da geçin. Burada da elemanlar var. Düz devam edip merdivenlerden çıkıyoruz.
Burada da uçan arkadaşlar geliyor. İndirirsiniz. Seni indirmiştim. Nereden çıktın şimdi sen ya? Hiç de sevmiyorum seni. Lokasyon olarak burada. Alalım da kaydı öyle bitireyim. Bu arkadaşlardan da geliyor. Onları indirirsiniz. Bir sonrakiyle devam. Luojia Fragrant Vine lokasyondayız arkadaşlar. Yani lokasyonu gösteriyorum. Lokasyondayız değil. Chapter 4, Webbed Ridge, Webbed Hollow, The Verdure Bridge. İkinci bulduğum hızlı seyahat noktası. Buraya yukarıdan inerek ulaşıyorsunuz. Sağdan devam. Elemanları indirmeyeceğim. Tekrar sağdan. Buradan da şöyle hafif sağa doğru dönüyorsunuz. Buradan aşağı. Sol, hafif soldan yukarı. Tekrar soldan yukarı merdivenlerden. Burada hafif küçük boss gibi bir şey var. Hemen ağaç burada. Buradan ulaşabilirsiniz. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim.
Woe upon thee.
Luojia Fragrant Vine lokasyonundayız arkadaşlar.
For what deed must the Yellow One to the shrine
Bir öncekiyle arada bayağı bir fark olduğu için mecburen hızlı seyahat noktasından gösteriyorum.
In the air to the earth they bring, with snowflakes cling, spirit may wear thin.
Relief of the Fallen Long. Buradayız. Lokasyon olarak buradan geldiğimiz noktaya doğru. Buradan geldiniz. Gene geriye doğru gidiyoruz gibi gözüküyor. Gelirken de alabilirsiniz bunu. Çünkü geldiğimiz nokta burası. Şuradan şu karşıdan geliyoruz. Mağaraların içinden. Buradan sola dönüyorsunuz. Burada ağacın burada. Yani geldiğimiz nokta şurası. Mağaraların içi. Gelirken de alabilirsiniz. Görmezseniz de lokasyonu burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Fragrant Vine'la devam ediyoruz arkadaşlar. Chapter 4 bölüm 3'e geçtik. Temple of Yellow Flowers. Mountain Trail. Lokasyon burada. Şu geriden geliyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Oradan gelirken zaten bunu görürsünüz. Kaçırma ihtimaliniz pek yok. Lokasyon olarak burada. Gidiş yolumuz da burası. Bir sonrakiyle devam edelim.
Luojia Fragrant Vine lokasyonundayız arkadaşlar. Gizli bölgedekileri topluyoruz. Bu kayıt ayrı olacak zaten, gizli bölmeye ait. Lokasyon olarak 4. chapter, chapter 4 gizli bölme. Buraya nasıl geldiğinizi de anlatan video kanalımızda mevcut. İlk hızlı seyahat noktasındayız. Buraya geliş zor değil. Böyle bir alan. Bu sağdan aşağı atlıyorsunuz. Burada bir boss dövüşünüz oluyor bu alanda. Yani mini bosslardan. İndirdikten sonra buradan Fragrant Vine'ı alabilirsiniz. Luojia Fragrant Vine. Chapter 4 gizli bölgede, oraya nasıl gideceğiniz de kanalımızda mevcut lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Luojia Fragrant Vine lokasyonundayız arkadaşlar. Chapter 5, onları toplamaya başlıyoruz. Flaming Mountains Chapter 5 Woods of Ember bölüm 1. 3. hızlı seyahat noktası High of Ember. Bu lokasyondayız. Bu geniş alana doğru devam ediyoruz. Düz devam ediyoruz. Bu da soldan aşağı bir yol iniyor. Buradan devam. Tekrar şuradan düz devam. Sağa doğru ahşap yoldan aşağı. Elemanlar var bu yol üzerinde. Burada da var hatta. Onları indirirsiniz. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Luojia Fragrant Vine lokasyonundayız arkadaşlar. Chapter 5 bölüm 3. Burada topla geliyorsunuz buraya. Toptan sonrası olarak anlatabilirim en yakın. Top geçtikten sonra burada başlatıyor sizi tam bu noktada. Buradan sağdan devam ediyoruz. Luojia Fragrant Vine için. Her yer birbirine benziyor. Karışıklık olmasın. Düz yolu takip ediyoruz. Burada soldan aşağı doğru bir yol iniyor. Şu ağacın orada görüyorsunuzdur zaten parlaklığı. Şu taş mı lan? Bunu direkt alalım. Lokasyon olarak burada.